Hey sen. Evet sen. Kuzait'i çok sevdiğini biliyorum. Çünkü Kuzait halkı Göktürkler, Avarlar, Kıpçaklar, Hazarlar ve Moğollara dayanan Orta Asya Türklerinden büyük ölçüde esinlenilmiş bir Bannerlord krallığıdır. Aynı zamanda Kuzait Lordlarının oyun içinde bey veya hanım gibi lakaplar taşıması da Türk kültüründen esinlenerek yapılmıştır. Bunun yanında Kuzait halkı açık arazide kesinlikle karşılaşmak istemeyeceğiniz atlı okçularıyla ön plana çıkmaktadır. Kesin olmamakla beraber ise Kuzait'in bazı kale ve köy isimlerinin ekranda gördüğünüz gibi Türkiye'nin bazı yerleşkelerinden esinlenildiği de söylenmektedir. E tabi oyunun yapımcısı Türk şirketi olunca da böyle iddiaların yaygın olması ve büyük ihtimal doğru olması normal. Peki bize oldukça benzeyen ve sempati duyduğumuz Kuzait Hanlığı nasıl kuruldu ve kuruluş sürecinde neler yaşandı? İsterseniz lafı daha çok uzatmadan ben size bu soruların cevabını anlatayım. Siz ise o sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Bannerlord'dan beş yüz yıl önce Calradia İmparatorluğu'nun lejyonları doğudaki Büyük Çimen Denizi'ne kadar ilerledi ve karşılarına doğunun uçsuz bucaksız bozkırları çıktı. Ordunun içinde her ne kadar ilerlemeye devam etmek isteyenler olsa da doğunun bozkırlarında lejyonların yiyecek bulabileceği hiçbir tarım arazisi yoktu. Bu yüzden Calradia İmparatorluğu oyundan bildiğimiz Makep, Çaykant gibi ticaret şehirlerini kurdu ve buralara kukla kağanlar atayarak kendi himayesi altında yüzyıllarca yönetti. Yıllar Bannerlord'un yüz yıl öncesine yani dokuz yüz seksen dört yılına geldiğinde ise doğudaki dağınık kabileler artık yavaş yavaş birleşmeye başladı. Bu kabileler arasında oyundan bildiğimiz Kuzait, Arkit, Kergit, Kara Kergit ve kendisine ne olduğunu bilmediğimiz ancak Bannerlord'a gelene kadar yok olan Naçagan vardı. İmparatorluk bu kabilelere önlem olarak doğudaki ticaret şehirlerini güçlendirdi ve kabileler arasında entrikalar düzenleyerek onları birbirlerine düşürdü. Kabileler imparatorluğun bu düzenbaz oyunlarından haberdardı. Ancak hepsi birbirini kıskanıyordu ve imparatorluktan gelen bir sandık altın, ünvan veya güzel bir prenses gelin gördükleri zaman gözde patlıcan kokusu almış Cloud gibi atlıyorlardı. Bu yüzden imparatorluk yönetimi bu kabileleri hiçbir zaman büyük bir tehdit olarak görmedi. Hatta o kadar rahatlardı ki imparatorluk yetkilileri bu kabilelerin isimlerini dahi bilmiyordu. Fakat bilmedikleri bir şey daha vardı. O da bu rahatlığın kendi sonlarını getirecek olmasıydı. Bundan yaklaşık altmış yıl sonra yani bin kırklı yıllarda imparatorluk kendi lejyonları ile uçsuz bucaksız sınırlarındaki güvenliği sağlamakta zorlanıyordu ve deniz aşırı topraklardan maceracı barbarları paralı asker olarak orduya aldılar. Başlangıçta bu paralı askerler imparatorluğun işini kolaylaştırsa da yozlaşmanın da ekonomiye verdiği zararla beraber imparatorlukta para kalmadı ve bu barbarlara para yerine ülkenin batısından önemsiz görülen topraklar verildi. Ancak barbarlıktan toprak sahibi olmaya yükselen bu paralı askerler soylu olma fikrini çok sevdi ve daha fazla güç hırsıyla kendi topraklarında Vlandia adıyla bağımsızlıklarını ilan ederek imparatorluğa savaş açtı. Tam da bu sırada Kuzait klanında Urkhun adında yeni bir lider ortaya çıktı. Bu lider savaş konusunda oldukça yetenekli ancak bir o kadar da zalim biriydi ve imparatorluğun içinde bulunduğu sıkıntılı durumun farkındaydı. Vlandia ile savaşan imparatorluk doğudaki birliklerinin büyük bir bölümünü batıya kaydırmıştı ve bu da imparatorluğun doğudaki savunma gücünü azalttı. Bu durumu fırsat bilen Urkhun, imparatorluk sınırındaki kabileler arasında bir konfederasyon kurdu. Konfederasyon kabilelerin belli bir amaç uğruna bir araya gelmesiydi ve bu konfederasyonun amacı ise imparatorluğun doğudaki şehirlerini ele geçirmekti. İmparatorluk ile konfederasyon arasında kalmak istemeyen klanlar istemeseler bile Urkhun tarafından katılmaya zorlandılar. Kuzait klanının lideri Urkhun altında birleşen kabileler artık hazırdı ve işgal başladı. Akkalat, Odok ve Çaykan çok kayıp verilmeden ele geçirildi.
Ortongard ise paralı askerler ve güçlü duvarlar ile korunmaktaydı. Ancak bunlar bile Urkun'u durdurmaya yetmemişti. Burada Kergit klanı Urkun'u çok sevmese de urkhun savaştaki başarılarından dolayı Kergit klanına Ortongard şehrini verdi. Devamında ise Makeb şehrine gelen urkhun şehrin yerel yöneticisinden haraç talep etti. Ancak o bu teklifi reddetti. Bunun üzerine Makeb'i de ele geçiren urkhun şehrin lordunu idam etti. Artık Bannerlord'dan bildiğimiz Kuzait Kağanlığı'nın neredeyse tüm şehirleri ele geçirilmişti. Ancak hala bir şehir eksikti. Baltakant. Balta Kalesi olarak da bilinen Baltakant, yüzyıllar önce Kuzait kabilesinin atası olan İltanlar tarafından kurulmuştu ve bu şehri onlar yönetmekteydi. Şehrin kışları o kadar sertti ki Calradi İmparatorluğu gücünün zirvesindeyken bile bu şehri ele geçirememişti. Ancak Urkun'un atlarını durduracak kadar sert bir rüzgar henüz esmemekteydi. Baltakant'ı da ele geçiren urkhun bu şehri de Kergit klanına verdi ve Bannerlord'dan bildiğimiz Kuzait Kağanlığı resmen kurulmuş oldu. Ülkenin kuruluşundan sonra urkhun Han, konumu ve ticari önemi sebebiyle Makeb'i başkent olarak ilan etti. Aynı zamanda bozkırlar yerine şehirlerde yaşamaya başlayan Kuzait halkı hızlı bir şekilde yerel kültürü benimsedi ve kendi kültürleriyle harmanladı. Artık at üstünde başına buyruk yaşayan kabileler Kuzait sancağı altında tarım arazileriyle şehirleri yönetiyorlardı. Ancak bu disiplin ve itaat etmeyi gerektiriyordu. Bu yüzden urkhun Han boyunduruğu altındaki klanlara disiplin empoze etti ve merkezi otoriteyi arttırarak klanların istedikleri zaman değil, han emrettiği zaman savaşa girmeye zorladı. Aynı zamanda boyunduruğu altındaki klanlara hana asker ve vergi verme zorunluluğu da getirdi. Ancak Kara Kergit klanı Urkunan'a itaat etmeyi ve yerleşik hayata geçmeyi reddedip eski gelenekleri sürdürdükleri göçebe bir hayatı tercih edip Kuzait Hanlığı'na baş kaldırdı. Oyunda da bu yüzden Kuzaitler ile Kara Kergitlerin arası kötüdür. Tüm bu yaşananlardan bir süre sonra urkhun Han bilinmeyen bir sebeple öldü ve yerine oğlu monchug geçti. Ailesi Urkun'u onurlandırmak ve hanlık üzerindeki haklarını meşrulaştırmak için Urkunait adını aldı. Bazı klanlar urkhun zamanında yeterince adil yönetilmediklerini düşünüyordu ve Monçuk'tan adaletli olmasını istediler. Ancak monchug Han adaletten çok şan ve şöhrete önem veren babası gibi otoriter bir kraldı. Zaten oyunda da dikkat ederseniz oldukça otoriter bir politika olan kutsal majesteleri sadece Kuzaitlerde açık. İşte bu otorite altında bazı klanlar ezilse de bazıları bir gün hanlığı yönetme hayaliyle yanıp tutuşuyordu. Monchug ülkenin başına geldiğinde imparatorluk henüz bölünmemişti ve her ne kadar hanlığı büyütmek istese de bir süre savaşa gitmeyi doğru bulmadı ve av için doğru zamanı bekledi. Kısa bir süre sonra ise Sturgia, Batanya ve Vlandia birleşerek imparatorlukla savaşa girdi. İmparator neretzes ise Monçuk'tan para karşılığında savaşçılarını getirmesini istedi. Monchug Han her ne kadar imparatorluğu sevmese de bu teklifi kabul etti çünkü yükselen Sturgia'nın yükselişini durdurmak isteyen Monchug bunu imparatorluğun yapmasının işine geleceğini düşündü. Hatta oyunda bu durumu kendisine sorduğumuzda bazen bir kurt kendi düşmanını aslanın öldürmesini ister diyerek bu durumu açıklar. Bunun üzerine Monchug savaşa paralı asker olarak Kergit klanını gönderdi. Ancak savaş kaybedildi ve Kergit klanının lideri Solun savaşta hayatını kaybetti. Yaşanan kayıp sonrası Kergit klanına ait olan Ortongard şehri Arkit klanı tarafından işgal edildi. Ayrıca Kergit klanına ait olan bazı yerleşkeler de diğer klanlar tarafından yağmalandı. Monchug Han ise bu duruma müdahale etmedi ve oyunda da Kergit klanıyla ilişkisinin kötü olmasının sebebi budur. Devamında ise Kergitlerin başına Mesui geçti ve imparatorluk kayıp sonrası üçe bölündü. Kuzait'in düşmanı Sturgia ise Vlandiyalılar ile savaşa girdi ve Monchug Han aradığı fırsatı bularak Kuzey İmparatorluğu'na savaş ilan etti. Tabi sadece Kuzait değil, Tüm Calradia bu iç savaştan pay almak için savaşa girdi. Ve biz oyuncular da bu kaos ortamında Calradia'nın kaderini belirleyeceğimizi zannederek oyuna atılıyoruz. Ancak Calradia'nın kaderi bundan yüz yetmiş yıl sonra yani Mount and Blade Warband'de belirleniyor. Ve Khergit klanı Kuzait Hanlığı'nın kendisine yaptığı haksızlıklar sonucu intikamını alıp Kuzait Krallığı'nı yıkıyor ve kendi hanlığı olan Khergit Hanlığı'nı kuruyor. Ve işte burada Kuzait Hanlığı'nın hikayesi sona eriyor.